Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. MOYU MEİLONG üç M üç çarpı üç magnetik, iki çarpı iki kübirik ve küp yağlarımızdan oluşuyor bu kutu açılımı. İsterseniz hemen geçelim kutu açılımına. Hemen e, şöyle elimle yırtmayı deneyeyim. Evet, açıldı. Poşetimizi hemen şöyle alalım. Şöyle iki tane küp yağ aldım. Aynı marka. Açılmıyor. Heh. Şu şekilde yavaşça açtım. Evet, e, diğer küpüm şurada. Şu küp yani dönmüyor. Düşürdük yanlışlıkla. Yani küp dönmüyor. Bunu da deneyelim de. He. Bir dakika. Bu niye dökülmüyor? He, galiba şurayı yırtmamız gerekiyor. Şimdi deneyeyim. Aynen. Bir tane de şuraya dökeyim. Damlatayım yani. Bir tane de oraya damlattım. Şöyle dağıtalım hemen küpümüze. Bir tane de şuraya damlatayım. Bu sefer çekirdeğe. Bir dakika. Aynen. Evet. Kapağını kapatayım hemen. Dağıtıyorum şu anda. Yani küp ee, baştakinden daha hızlı dönüyor. Ama o kadar hızlı değil yani ya. Ama hızlı etkisi var yani. Bunun kapağını kapatıp hemen köşeye çekelim. Evet. Şimdi gelelim iki çarpı ikiye. üç çarpı üçü sona bırakmak istiyorum. Bunu da hemen şöyle şuradan yırtayım. Heh, şuradan açılıyor zaten. Evet. iki çarpı iki kübriğimiz. Bunu ee, yırtmamız gerekiyor galiba da. Yırtmadan açılmıyor mu bu ya? Şu şekilde.
Evet, açılıyor küpümüz. İçinde şöyle küp yapma şeyi var, kağıdı. Hemen köşeye koyalım. Ve işte küpümüz. Küp çok yağlı geldi. Lubu çok dökmüşler içine. Şöyle çekirdeğini göstereyim size. Şöyle küp yapmayı deneyeyim. Elimden kayıyor gördüğünüz gibi. Çok lub var. Küp yani çok lublu. Ee, şu ikisini yapmak için de şunu uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi küpü bitiriyoruz. Yani küp çok yağlı ama güzel dönüyor yani. Beklediğimden daha iyi dönüyor. Evet, bu da bu şekildeydi. Şimdi ise geçelim dev küpümüze. MOYU MEİLONG üç çarpı üç üç M yani magnetik. Şu şekilde şunu şuraya alalım. Paketlemesi yani normal olmuş. Ama bunları koymaları iyi olmuş. Şöyle hemen yırtmaya çalışıyorum. Evet. Küpümüz açılıyor. Şöyle tutup çekeyim. Çok iyi bantlamışlar yani. Onun için açamıyorum da. Şunu şuraya da yırtayım. Heh. Niye açılmıyor bu ya? Şuradan açmayı deneyeyim. Ha. Biraz sert oldu.
Şu şekilde açıyoruz küpümüzü. Karton kutu yır-, yırtsak bir şey olmaz yani de. Küpümüz açılıyor. Evet. Kutusu çok güzel. Kalın biraz kalın bir kutusu var. Şöyle nereden açacağız? Ha, şuradan açılıyor. O kadar güzel kutuyu yapmışlar ki. Kutuyu yırtmadan açmak istiyorum da çok sert yapmışlar kutuyu. Heh, yırtmadan açabildim. Evet. Burada küpümüz. Burada e, hemen tek tek bakalım. İlk önce şuna bakalım. Burada küp bir standı var. Üstünde şurada MOYU yazıyor. Küpümüz burada. Daha ilk dönüşleri geçmeyelim. Şöyle bırakıyoruz. Şu kutuya bakalım. Araç gereç kutusuna. Hemen size açıyorum. Şurada küp yapma var da. Yani küp yapmayı bilmeyenler de MOYU MEİLONG üç magnetik almaz. Onun için bunu çok saçma buluyorum. Şurada bir tane tornavida var. İçindeki ayarları yapabilmek için. Hemen bunları şöyle kutuya koyup kenara alalım. Şunu da şöyle. Evet, şimdi küpümüzün ilk dönüşlerine geçelim. Şurada logosunu görüyoruz. Küp çok güzel. Şöyle magnetini görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bırakıyorum, kendini tamamlıyor. Yani rekorunu kırmak isteyenler bu küpten alabilir. Ee, şu anda küpün hızını görüyorsunuz. İlk çıkarılmasına rağmen çok hızlı dönüyor. Küp yine lublama gelmiş. Şöyle ve dokununca kalite hissettiriyor. Yani magnetiği de çok güzel tutuyor. Şöyle kendini tamamlıyor. Şöyle hızlı döndürünce iki üç taneli falan döndürüyor. Parçaları da çok güzel yani. Şöyle. İsterseniz katına bakalım. Şöyle şuradan rahat alıyor. Hem de çok rahat. doksandan alıyor çok rahat. Oo. Şurada biraz takılma haricinde neredeyse her yerden alıyor. Şurada küçük bir takılma var. Şöyle.
Birazcık suya getirdiğimizde alıyor. Küpün kornakatı çok güzel. Gerçekten çok beğendim bu küpü. İsterseniz bir tane parçasını çıkarıp bakayım. Küp bir de e, şey yani gevşek. Şöyle parçası görüyorsunuz. Şuna da bakalım. Şöyle buradan birazcık şeyleri var, bükümlü. Şurasında görüyorsunuz. Ve lublanarak gelmiş. Hem de çok lublanmış. Hemen böyle yerine koyalım şunu şöyle. Heh. Şunu da şöyle koyalım. Evet. Küp yine magnetli geldi söylediğim gibi. Hızını görüyorsunuz yani hızına yetişemiyorum resmen. Benim için çok iyi oldu bu küp. Sanki bozduk. Bakayım. Ee, şu parçaları şöyle çevirirsek olacak galiba. Hemen şöyle yapıyoruz. Küp çözmeyi öğrenmek istiyorsanız kanalımdan küp çözme videolarını öğrenebilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz şeyi mükemmel yani. Emler. Küp mükemmel dönüyor yani. Eğer küp almak istiyorsanız hem de magnetik bu küpü önerebilirim size. Hem de stickersız yani. Küp çok güzel. Bunu linkini e, açıklamaya bırakacağım. Alabilirsiniz yani. Açıklamadan giderseniz ürünü direkt bulabilirsiniz. beş yüz T L'ye aldım ben bu küpü. Yani renklerine bakarsak renkleri de yani yeşil, böyle birazcık mat bir yeşil ama çok güzel. Kırmızı, sade kırmızı, mavi birazcık daha e, koyu. Turuncu da açık bir turuncu galiba. Yani birazcık açık bir turuncu. Sarı da işte birazcık mat bir sarı ve beyaz da birazcık mat. Onun renginde çok beğendim ben bu küpü. Bu küple rekorlar falan kıracağız. Yeni videolar atacağım. Ee, eğer bu videoyu beğendiyseniz, yani küp kutu açılma videosu bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.